Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle kağıttan tank yapmayı göstereceğim. Başlayalım. İlk önce bir kağıdı alıyoruz. Ortadan ikiye de katlayabilirsiniz, kesebilirsiniz. Ben kestim. Şeklimiz şöyle şimdi. İlk önce şurayı alıyoruz. İstediğiniz üstten başlayabilirsiniz, istediğiniz bir yerden. Şuraya kadar. Yarısına. Yarısı değil. Hiç tam olacak. Tamam. Şimdi açıyoruz. Şurayı yapıyoruz. Tam. Tam olacak şekilde. Yaptık. Şimdi şu iki ucunu birleştirip şu yukarıya aşağıya indiriyoruz. Tamam. Şimdi aynı işlemi bir dakika. Aynı işlemi öbür tarafa da yapacağız. Şöyle. Ondan sonra şöyle şurayı birleştirip aşağıya indir. Aynı işlemi yaptım. Şimdi buradan tutacağız. Şuradan hepsini değil, alttan bir tane tutacağız. Şu en yukarıya ortası olacak çizgisi. Çizgisi ortaya olacak. Öbür tarafı da tutup aynı şeyi yapacağız. Ters çevirip aynısını yapacağız. Şöyle yapıp şöyle yapacağız. Şimdi şuraya alacağız şu kağıdı komple. Şuraya kadar. Şuraya kadar. Şuraya değmeyecek. Bu değmiyor. Şimdi ters çeviriyoruz. Aynısını yine yapıyoruz. Böyle. Hiç değmeyecek. Sonra bunu ters çeviriyoruz bu kağıdı. Şöyle katlıyoruz. Sonra kağıdı yine alıp bir dakika, böyle katlıyoruz. Şimdi ben bir bunun ateş eden yerini bulacağım.
Tamam, kırmızı kalem kullanacağım. Kırmızı kalemle yapacağım. Kalemle yapacağım işte. Ama siz kağıtla, pipetle falan yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şöyle şöyle sıkıştırın. Bir dakika. Sıkıştırın ya da bantlayın. Siz bilirsiniz. O size kalmış. Şöyle yapalım. Böyle. Bakalım. Hatta ben bir dakika, ben kağıtla yapacağım. Kağıt buldum bir tane. Şöyle katlayalım. Kalemi de atalım. Evet, şimdi şöyle şöyle az daha uzun olsun. Şunu şuraya şöyle sıkıştırdık mı? Oldu. Şurayı da yırtalım. Atalım. Böyle. Yani şurayı düzgün yaparsanız gayet güzel olur. Güzel bir şey oldu. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle şu altına falan da bakın, tekerler var. İşte yani böyle. Başka bir şey yok. İşte bir tane daha geliyor. Evet, böyle oynayabilirsiniz. Tanklar falan yapıp çın çın ışın ışın ateş et ding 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 ding. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.